Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülen Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi 224 hayır oyuna karşı 275 oyla kabul edildi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, sokak hayvanlarına yönelik düzenlemeler içeren Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilmesinin ardından açıklamalarda bulundu. Özel, süreci değerlendirip Anayasa Mahkemesi'ne kanunu götüreceğiz dedi.
Teklifin anayasaya açık aykırı olduğu, yaşam hakkını savunmadığı çok ortada. O yüzden dolayı Anayasa Mahkemesi ile ilgili süreci hep birlikte değerlendireceğiz. Arkadaşlarımız çalışacaklar. Özellikle aşılı sokak köpeklerinin vahşi yaşamla kent yaşamı arasında özellikle kuduz gibi hastalıklara karşı bir bariyer olması da göz önünde bulundurarak halk sağlığı açısından, toplum sağlığı açısından da çok büyük bir risk alındı. Hepsini birden değerlendirip Anayasa Mahkemesi'ne kanunu götüreceğiz. Ben özellikle tabii buna itiraz eden herkese, muhalefet milletvekili ve özellikle Cumhuriyet Halk Partisi grubuna çok teşekkür ediyorum. Biz sabah 4'te bir kapalı grup toplantısı yapacağız. Çok uzun sürmeyecek ama grubumuza 2,5 aydır inanılmaz bir performansla doğru bildiklerini savunuyorlar, yanlışlara engel oluyorlar. Bu yasada eğer Cumhuriyet Halk Partisi grubunun, grup başkan vekillerinin, grup yönetiminin ve tüm milletvekillerimizin üstün gayretleri ve kararlılığı olmasaydı ötenazi geçip gitmişti. O kararlılıkla geldiler. Buradaki muhalefet toplumsal duyarlılıkla birleşti. Bir sürü geri, geri adım oldu. Yasanın bütünü yine çok tehlikeli ama ilk geldiği hal doğrudan katliam yasasıydı.